Final günü, son günü. Ben belki sadece son iki ayında buradaydım ama hakikaten yorucu bir süreç. Bu üç seneyi İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, velilerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, il özel idaremiz, valiliğimiz bütün bu sıkıntılı süreçte bu binayı bu hale getirdiler. Biz sadece şu anda bunun sonucunu yaşıyoruz. Süreç gerçekten yorucuydu ama binaya bakınca gerçekten bu sürece değerdi. Kendisine bu süreçte bize verdiği destekler için, bu binayı bu mahalleye e, hizmete sunduğu için çok teşekkür ediyorum ve konuşmayı ona bırakıyorum. Erkan Bey, İlçe Milli Eğitim Müdürüm.
Evet, çok değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli öğrenci velilerimiz, sevgili öğrenciler, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Kıymetli veliler, öncelikle sabrınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zor bir ve sıkıntılı bir dönemden geçtik. Hep beraber bu süreci göğüsledik. Tabi burada en büyük emek mesai arkadaşlarıma. Onlar hakikaten çok zor zamanlar geçirdiler. Çok büyük destek oldular. Ama her zorluğun sonucunda illaki bir güzellik oluyor. Bugün bu güzel esere sahip olduk. Bu güzel eserin Biga'ya kazandırılmasına emeği geçmiş olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Biga'da ikili eğitim yapan üç tane okulumuz kaldı. İnşallah onlar da Şubat ayı itibariyle tamamen bitmiş olacak. Biga'daki yenilenmeyen okulumuz kalmadı gibi. Ama şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Okullarımız ikili eğitim yapmasına rağmen, okullarımızda çok ciddi anlamda fiziki sıkıntılar olmasına rağmen eğitim başarımız çok yüksek. Eğitim kalitemiz çok yüksek. Tabii bunu sağlayan en başta değerli mesai arkadaşlarım. Sizden bir ricam, öğretmen arkadaşlarımızı bir alkışlar mısınız? Evet, kıymetli velilerimiz, hepimiz çok büyük bir aileyiz. Bu iş ekip işidir. Başarı ya da başarısızlıktan ziyade oluşturmuş olduğumuz ekip ruhu. Ekip ruhu olduğu sürece başarılar devam edecektir. Ben bu vesileyle tekrardan okulumuzun, ek binamızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar. Sağ olun, var olun.